Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den, karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan yeni görüntüleri kanalımda sizler için bir araya toplayarak video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.